Yurdumuzun geleceğine ışık tutacak, ülkemizi yarınlara taşıyacak çok önemli projelerimize devam ediyoruz. Kahramankazan son yıllardaki ağır sanayi yatırımlarıyla gün geçtikçe gelişiyor. En önemlisi ise sanayi merkezlerinin kalbi haline gelen Kahramankazan'ın Ankara'nın diğer sanayi bölgeleriyle ulaşımı kolaylaşıyor. Ankara Çevre Otoyolu'ndan başlayarak Kahramankazan ilçesi çıkışında sona eren projemizde on adet köprülü kavşak, iki adet hemzemin kavşak yer alıyor. Bugün açılışlarını yaptığımız yüz elli iki metre uzunluğundaki Saray Köprülü Kavşağı ve her biri yüz yirmi iki metre uzunluğunda olan Aydın ve Yazıbeyli kavşakları ile dört nokta bir kilometre iki çarpı üç şeritli kesimin yapımını tamamlayarak hizmete açıyoruz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.